Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda öğrenci takip database'ini oluşturmuştuk. Bu videomuzda ise M S S Q L'de sorgu nasıl oluşturulur ondan bahsedeceğim. Hemen sorgularımızı oluşturmaya başlayalım arkadaşlar. New query diyorum. Bu ekran kodlarımı yazacağım ekran, sorguyu oluşturacağım ekranımız. Burada ise hangi database'de sorgu oluşturmak istiyorsak onu seçiyoruz. Biz öğrenci takibi seçiyoruz. Biz select sorgusuyla başlayalım. Öğrencileri listelemek istiyorum ben arkadaşlar. Satırı seçip execute dediğimde bütün öğrenciler geliyor. Şimdi bir öğrenci silelim arkadaşlar. Öğrenci silmek için delete fonksiyonunu kullanıyoruz. Hangi tabloda veri sileceğiz onun adını yazıyoruz. Öğrenciler tablosunda veri sileceğim. Koşulumu belirliyorum arkadaşlar. Öğrenci I D'si üç olanı silelim arkadaşlar. Başarıyla gerçekleşti. İsterseniz öğrenciler tablosunu seçip tekrar bakabiliriz. Bakın I D'si üç olan öğrenci yok, silindi. İsterseniz bu öğrenciyi tekrar ekleyebiliriz. Bunu da insert fonksiyonuyla yapıyoruz. Insert into hangi tabloya veri ekleyeceğiz onu belirliyoruz yine. Öğrenciler tablosuna veri ekleyeceğim. Burada bizim şuradaki satırımız öğrenci adı, öğrenci soyadı, öğrenci no'yu sırayla yazmak zorundayız. Öğrenci I D'sine biz veri giremiyoruz. Biz birinci anahtar yapmıştık bunu. Bir bir artacak. Eklediğim öğrencinin I D'si on bir olacak. Ve adı, soyadı, okul numarası buralara gelecek. Alanları belirliyorum. Öğrenci adı kısmına veri gelecek.
Öğrenci soyadı kısmına veri gelecek. Bir de son olarak öğrenci nosunu belir-, belirteceğim. Bu alanların içine veri yazabilmemiz için values fonksiyonunu kullanıyoruz. Burada string değer olarak belirteceğimiz için tek tırnak içinde yazıyorum. Sildiğim öğrenciyi tekrar ekliyorum arkadaşlar. Satır seçiyorum. Execute diyorum. Sorgum başarıyla gerçekleşti. Öğrencileri tekrar listelediğimde öğrencinin I D'sinin on bir olduğunu, tekrar aynı öğrenciyi eklediğimi görüyoruz. İsterseniz bir de yanlış girilen dersin adını düzeltelim. Düzenleme işlemini update ile yapıyoruz. Hangi tabloda veri düzelteceğiz onu yazıyoruz. Dersler tablosunda set fonksiyonu içerisinde köşeli parantezlerde hangi alanın güncellemesi yapılacak onu belirliyoruz. Ders adı eşittir diyorum. Yine tek tırnak içerisinde dersin adını yazıyorum. Ben matematik yapmak istiyorum. Bunun için koşulumuzu belirlememiz gerekiyor. Burada I D'ye yönlendirebilirsiniz. Dersin adını yine tırnak içinde belirtebilirsiniz. Ben I D üzerinden gideceğim. Ders I D'si dört olan diyorum. Sorgumu oluşturduğumda başarıyla gerçekleştiğini görüyorum. İsterseniz bunu bir de görelim. Dersler tablosunu da listeleyelim isterseniz. Bakın, matematik I D'si dört olan dersin adı matematik olarak değiştirdim.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Geçen videomun sonunda sizden bir kütüphane database oluşturmanızı istemiştim. Siz de bu sorguların aynısını o database'de uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Bir kitabın yazarı yanlış girilebilir, onu düzeltebilirsiniz. Bir kitabın adı yanlış girilmiştir, onu düzeltebilirsiniz. Sayfa sayısını düzeltebilirsiniz. Artık database'de hangi bilgileri tuttuysanız o bilgiler üzerinde update, delete, insert yapabilirsiniz. Bu videomuz da bu kadar. İyi çalışmalar arkadaşlar.